Herkese merhaba. Ketojenik diyet dirençli epilepsilerde önemli tedavi seçeneklerinden biri. Bu videoda ketojenik diyet tedavisinin ayrıntılarını konuşacağız. Ketojenik diyet nasıl çalışır? Beyin hücrelerimiz yakıt olarak şeker ve keton kullanır. Beynin enerji olarak keton kullanıma geçmesi dirençli nöbetlerde nöbetleri azaltmış. Bu mantıkla da yağdan zengin ve ketonu yüksek ketojenik diyetler geliştirilmiş. Peki ketonlar nasıl oluşur? Ketonlar yağ yakımı sonucu ortaya çıkar. Bu yüzden ketojenik diyette yüksek yağ oranları, günlük temel ihtiyacı kadar protein ve düşük karbonhidrat içeren diyet protokolleri kullanılmış. Ketojenik diyet tipleri var mı? Ketojenik diyet aslında çok eski bir yöntem. bin dokuz yüz yirmilerden beri kullanılıyor. Bu dönemden sonra da geliştirilmiş ve çeşitlendirilmiş. Klasik ketojenik diyet en sık kullanılan tipi. Klasik diyette yağ ve diğer besinler arasında oranlar var. Bu oranlar dörde bir, üçe bir, ikiye bir gibi sınıflandırılmış. Klasik ketojenik diyette günlük yağ oranları bunlarla beraber yüzde doksanlara kadar çıkabiliyor. Yapılması, devam ettirilmesi çok zor bir diyet. Hele çocuklarda bu daha da zor. Ketojenik diyetin büyüyen çocuğu olumsuz etkilemesi olası. O yüzden çocukların uyum sağlaması ve daha az yan etki olması için esnek diyetler oluşturulmuş. Yağ oranları daha düşük diyetler, karbonhidrat ve protein oranları daha değişken diyetler organize edilmiş. Modifiye Atkins diyeti, orta zincirli trigliserit diyeti, M C T diyeti deniyor buna. Düşük glisemik indeksli diyetler bu klasik diyete nazaran daha düşük yağ oranları içeren diyetler. Bu diyetler ayarlanırken standart bir seçim yok. Çocuğunuzun cinsiyeti, yaşı, kilosu, çocuğun hareketlilik durumu, mesleği, okulu, bölümü, sevdiği yemekler ve alışkanlıkları dikkat edilerek ayarlanır. Ketojenik diyet hangi yaşta başlanılabilir? Ketojenik diyet için kesin bir kural yok, kesin bir yaş sınırı da yok. bir yaş üstü ve beş yaş altı en ideal dönem. İlk beş yaş plastisitenin en yoğun olduğu dönem. Ketojenik diyetin de plastisiteye iyi geldiği çalışmalarda gösterilmiş ve bu nedenle erken başlanılmasının daha yararlı, daha etkili olduğu inanılmış. Ketojenik diyet sadece epilepsilerde kullanılmıyor. Bazı genetik ve metabolik hastalıkların tedavisinde de kullanılabiliyor. Bunlar için yaş sınırlaması da yok. Çocuk doğar doğmaz doğduktan itibaren bu diyete başlayabilir. Ketojenik diyet ne kadar etkindir? Hangi tip nöbetlere iyi gelir? Ortalama oranlara baktığınız zaman bu diyet sonucunda hastaların bir bölü üçünde nöbetlerimiz yüzde doksan kadar azalmış. Bu hastaların da yarısında tam nöbet kontrolü olmuş. bir bölü üçünde nöbet sayısı yüzde ellinin altına düşmüş ama hastaların yaşam kalitesi artmış. Maalesef geri kalan bir bölü üçünde de diyetin etkisiz olduğu görülmüş. Ketojenik diyetin etkisi ne zaman başlar? Diyetin etkinliği hemen başlayabilir fakat gerçek etkinliğini tam değerlendirmek için en az üç ay beklemek gerekli. Eğer üç altı aylık süreç içinde diyetin etkisini görmezseniz sonlandırabilirsiniz. Ketojenik diyet sonrası epilepsi ilaçları kesilecek mi? Eğer ketojenik diyetten fayda gördüyseniz, nöbet tipiniz, E E G'niz, kullandığınız ilaç tipi ve sayısına göre doktor kontrolünde ilaçlarınız kesilebilir. Ancak bunlar hemen olan şeyler değil. Belli bir süre beklemeniz ve takibe devam ettirmeniz gerekli. Bu konuyla ilgili doktorunuzdan habersiz kesinlikle ilaç kesimi yapmamalısınız. Ketojenik diyet hangi hastalarda kullanılmaz? Ketojenik diyette temel enerji kaynağı yağ. Bu nedenle yağ metabolizması bozukluğu olan, yağ yıkım problemi olan hastalarda ketojenik diyeti kullanamıyoruz.
Diyete başlamadan önce bu hastalıklarla ilgili mutlaka taramalar yapılır. Böyle bir metabolik probleminiz varsa yaptığınız diyet sizi daha kötü bir klinik tabloya sokacağı için, hayati tehlikeye sokacağı için bu hastalarda kesinlikle ketojenik diyeti önermiyoruz. Diyete hazırlık safhasında diyete başlamadan önce çocukla yaşayan herkes eğitilmeli. Kullanacakları ve kullanmaması gereken şeyler anlatılmalı. Hastanın beslenme şekli güzelce sorgulanmalı. Ailenin ekonomik durumu, sosyokültürel durumu, alışkanlıkları, memleketleri, beslenme kültürüyle ilgili bilgiler alınmalı. Çünkü diyeti seçeceğiniz şeyler bu alışkanlıklara ve aileye yakın olmalı. Ketojenik diyet öncesinde çocuğunuzun kilosu, boyu, gelişme durumu saptanmalı. Gelişimi diyet sürecinde yakın takip edilmeli. Çocuğun ilaçlarındaki karbonhidrat içerikleri gözden geçirilmeli ve karbonhidratsız olanlarla yer değiştirilmeli. Laboratuvar olarak da diyetten önce tam kan sayımınız, biyokimyanız ve metabolik testleriniz mutlaka yapılmalı. Diyet sırasında keton ölçümü yapmanız gerekli. Bununla ilgili olarak eğitilmelisiniz. Ketonlar idrar ve kanda bakılabilir. Uygun yöntem aile ve çocuğun durumuna göre kararlaştırılır ve uygulanır. Ketojenik diyet yaparken ek vitamin ve mineral alacak mıyız? Ketojenik diyette kısıtlı bir beslenme şekli var. Sebze, meyve, zenginleştirilmiş tahıllar ve kalsiyum içeren besinlerin alımı sınırlı. Diyet sürecinde bu nedenle mineral ve vitamin desteklerini kullanmak gerekli. Bunlar doktorunuz tarafından size reçete edilecektir. Ketojenik diyetin yan etkileri var mı? Diyete başlarken kusma, kan şekeri düşüklüğü, sıvı kaybı görülebilir. Bunlar kontrol edilmesi kolay yan etkiler. Diyet uzadıkça uzun vadede çocuklarda boy ve kilo olarak yaşıtlarına göre geride kalma riski var. Bu yaşa göre artırılmış kaloriyle diyetle dengelenebilir. Bu nedenle boy ve kilo takibi bu çocuklarda çok önemli. Mide ve bağırsakta sindirim problemleri, reflü, kabızlık görülebilecek yan etkiler. Reflü ve sindirim problemleri için ilaçlar kullanılabilir. Kabızlık bu diyetin en sık görülen yan etkilerinden biri. Önlemek için yüksek posa içeren sebzeler ve yeterli sıvı alımı gerekli. Diyet yapanların yüzde üç ile onunda böbrek taşları görülüyor. Yeterli sıvı alınması bu riski azaltıyor. Ama eğer buna rağmen bir risk varsa ilaçlarla tedavi edilebilir. Çok yağlı bir beslenme olduğu için kolesterol ve trigliserit düzeyleri yükselebilir. Zeytinyağı bazlı diyetlerde bunlar, bu riskler azaltılabilir. Kolesterol ve trigliserit değerleri sıkı takip edilmeli. Uzun süreli diyette D vitamini içeren ve kalsiyum eksiklikleri riski nedeniyle bunlar desteklenebilir. Nadir de olsa ciddi yan etkiler var. Özellikle pankreas tutulumu, hepatit, kalp yetmezlikleri olabilecek nadir de olsa hayatı tehdit eden riskler ve yan etkiler olabilir. Ketojenik diyet süresi ne kadardır? Eğer ketojenik diyetten fayda gördüyseniz en az iki yıl yapılmalıdır. Bu süre doktorunuzun gözetiminde uzatılabilir. Bu süre içerisinde her kontrol döneminizde beslenmeniz, büyümeniz ve nörolojik değerlendirmeniz ve laboratuvar testleriniz kontrol edilir, değerlendirilir. Ketojenik diyet aile ve çocuk için çok zor bir diyet. Ailenin disiplini ve kararlılığı diyetin başarısını etkileyen en önemli faktör. Diyet süresince sıkı takip edilmelisiniz ve hemen vazgeçmemelisiniz. Görüşmek üzere.